Etmek istiyorum. Göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Tuğrul Akın hocam geliyor. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız? Buyurun.
Siz nasılsınız Çağla Hanım?
Ay alkışlar, kıyametler. Çok iyiyiz. Çok çok teşekkür ederim. Bir parça daha sizi geri alacağım hocam. Mesafemiz birazcık daha açık olsun. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi göz cerrahisi teknolojisindeki son gelişme premium akıllı lensle başlayalım. Nedir bu akıllı lens?
Ee, premium akıllı lensler teknolojinin son harikası diyebiliriz.
Evet.
Ee, yani bildiğiniz gibi teknoloji hızla ilerlemekte. Buna paralel olarak sağlık alanında da gelişmeler hızla ilerlemekte. Özellikle göz hastalıkları branşında e, bu ilerleme çok hızlı olmaktadır.
Hı hı.
Premium akıllı lensler son yüzyılın e, göz hastalıkları konusundaki en büyük yeniliklerinden birisidir.
Hı hı.
E, neyi sağlar e, premium akıllı lensler?
Ne sağlar mesela? Hangi durumlarda kullanılır?
E, bir kere premium akıllı lensler ile e, tümüyle gözlüklerimizden kurtulabiliriz. Hı hı. Kalıcı olarak yakın, orta ve uzak mesafeyi ömür boyu gözlüksüz görebiliriz. Hı. Gözümüzdeki tüm görme kusurlarını katarak dahil, miyop, hipermetrop, astigmat dahil premium akıllı lensler ile düzeltebiliriz.
Evet. Ee, görme e, konusunda özellikle son dönemlerde ara mesafe çok konuşuluyor.
Evet.
E, nedir bu? Hangi mesafeler ara mesafe kategorisine giriyor mesela?
Günlük hayatta en çok kullandığımız mesafedir esasında ara mesafe. Ofis ortamında geçirdiğimiz mesafe, bizim şu anda e, karşılıklı konuştuğumuz mesafe, bilgisayar mesafesi, e, araba kullanırken araç göstergelerinin olduğu mesafe, e, ara mesafe olarak tan- tanımlanır.
Mesafe. Evet. Evet.
E, cep telefonu daha yakına giriyor. İşte bilgisayar mesafesi keza ara mesafe olarak tanımlanır. Evin içerisinde dolaştığımızda yürüdüğümüzdeki mesafe ara mesafe. E, mutfakta, mutfak tezgahında yaptığımız iş ara mesafe.
Yaptığımız işler ara mesafe.
Dolayısıyla günlük yaşantımızın büyük bir bölümünü ara mesafeyi kullanarak geçiriyoruz. Ara ve orta mesafeyi kullanarak, yakın mesafeyi kullanarak geçiriyoruz.
Peki neden bu kadar önem kazandı anlamında sordum. Yani akıllı lensler ara mesafeyi de mi çözüyor?
Tabii ki. Şimdi akıllı lenslerden biraz bahsedeyim. E, akıllı lensler üç mesafeyi de düzelten lenslerdir. Hı. Yakın mesafe, yani cep telefonu mesafesi ya da okurken yazarkenki mesafe, ara mesafe yani bilgisayar kullanırkenki mesafe ve uzak mesafe. Dolayısıyla tek bir lens göze yerleştirilerek tüm mesafeleri kesintisiz olarak görmemizi sağlar. Hı hı. kırk yaş üzeri bir kişi hem yakın hem uzak mesafede gözlük kullanıyorsa bunlardan kalıcı olarak kurtulabilir. Hı hı. Akıllı lensler sayesinde.
Sayesinde.
E, Bu akıllı lenslerin uygulanabilmesi için kişide e, katarak olması gerekmiyor. E, Katarakta olanlara da uygulanabiliyor ama hiç kataraktı yok. Yaşı kırkın üzerinde ve iki ya da üç tane gözlük kullanıyor ve yaşantısını gözlüksüz hale getirmek istiyor. Bu kişilere de akıllı lens uygulaması yapılabilir. Dediğim gibi akıllı lensler kesintisiz görüş sağlar. Yani yakın, orta ve uzak mesafeyi kesintisiz görmemizi sağlar. Ömürlük lenslerdir. Bir kere yapılır bu işlem. Hayat boyu kişi kesinlikle gözlük takma ihtiyacı hissetmez.
Bir daha değiştirilmez. Peki e, bu lenslerin çeşitleri var mı yoksa tek çeşit mi lens takılıyor?
E, akıllı lensler en gelişmiş premium lenslerdir. Yani üç odaklı lenslerdir. Esasında çok odaklı bir lenstir. Yani e, birden fazla mesafeyi gösteren lenslerdir. Yıllardır göz içine lensler takılmakta fakat bunlar tek odaklı lensler olduğu için ameliyat sonrası tekrar yakın veya uzakta gözlük takma ihtiyacı ortaya çıkmaktaydı.
Hı hı.
E, çok odaklı lenslerin ilk jenerasyonlarında iki odaklı lensler e, piyasaya sürüldü. Bunlar sadece yakın ve uzak mesafeyi netleştiren lenslerdir. Onlarda işte ara mesafe problemleri oluyordu. Biraz önce bahsettiğim gibi bilgisayar mesafesi, araç göstergeleri mesafesi tam net olmuyordu.
Hı hı.
Bu akıllı lens diye tabir ettiğimiz üç odaklı premium lenslerde ara mesafe problemleri de ortadan kaldırıldı. Dolayısıyla hastalar bu lensleri takarak tüm mesafeleri yakından başlayarak, yani otuz otuz beş santimden orta mesafe altmış seksen santim ve bir metre ötesi uzak mesafeye kadar tüm mesafeleri kesintisiz olarak görebilme imkanı sağladılar.
Akıllı lens tedavisinde e, S G K geçerli midir? Bu önemli bir soru, önemli bir bilgi.
Evet, bunu çok soruyorlar. E, esasında tabii günümüzde e, sağlık politikaları değişti. E, sosyal güvencemiz bunun bir kısmını karşılamakta. E, özellikle geri kalan fark kısmını hastalar kendileri ödeyerek e, bu tedavi imkanından faydalanabilmektedirler.
Faydalanabiliyorlar. Daha genç yaşlarda bu lensi mesela gözün içine taktık diyelim. Dediniz yani atıyorum kırklı yaşlarda en erken takılabiliyor anladığım kadarıyla. İlerleyen yaşlarda bu katarak e, operasyonla engel midir?
Kesinlikle engel değildir. E, tam tersi kişide bir daha zaten katarak gelişmez.
Oluşmuyor.
Oluşmuyor. Yani esasında toptan bir tedavi biçimi. Hastaya bu ameliyat yapıldığında buna
Bir kere yapılıyor ve ömrünün sonuna kadar yakını, ortayı, uzağı gördüğü gibi katarakta oluşması engelleniyor.
oluşmuyor. Çünkü saydam lensini alıyoruz. Lens değişimi yaptığımız için katarak olacak dokuyu ortadan kaldırmış oluyoruz.
Anladım.
Dolayısıyla hasta ilerleyen yaşlarda, altmışlı yaşlarda ki katarak biyolojik bir süreçtir. Hepimizde belli bir yaştan sonra katarak gelişecektir. Bu ameliyat yapıldığı takdirde kişi sadece gözlüklerinden kurtulmakla kalmıyor. İlerleyen yıllarda katarak cerrahisi de gerekmiyor.
Vallahi müthiş. Peki gözün bu lenslere uyum sağlaması ne kadar zaman alıyor? Hastanın bu lenslere uyum sağlamasından sonraki süreç nasıl ilerliyor? Ne zaman net görmeye başlıyor diyeyim?
Biraz ameliyattan bahsedeyim isterseniz.
Olur.
E, lokal anesteziyle yapılan bir cerrahidir. Hı hı. Yaklaşık yedi sekiz dakika sürer. E, göze sadece damla damlatarak yapılan anesteziyi takiben işlem gerçekleştirilir. Hı hı. E, daha sonrasında hastayı direkt evine yolluyoruz. Hasta ertesi günden itibaren görmeye başlıyor. Hı. Hatta yüksek dioptrilerde masadan kaldırır kaldırmaz ameliyat masasından hasta görmeye başlıyor. Ama ertesi günden itibaren ofis ortamında bile e, çalışma ortamına dönebilir. Yani herhangi bir işinden gücünden kalmasını gerektirecek bir operasyon değildir. Sadece iki gözü aynı günde ameliyat etmiyoruz. Önce bir gözü ameliyat ediyoruz. Birkaç gün sonra diğer gözü ameliyat ediyoruz. Sonrasında bir takım damlalar kullanıyor. Yani konforu oldukça yüksek bir,
Ağrısız, ne bileyim yanması vesaire oluyor mu o dönem içerisinde?
çok minimal e, operasyonu takiben bir iki saat oluyor. E, konforu çok yüksek bir cerrahidir. Hı hı. Ve hastalar Enteresandır. Ertesi günden itibaren ameliyatlı gözleriyle yakını, telefonunu görmeye, gazetelerin kitabını okumaya başlarlar. Diğer
Birinden çok iyi görüp diğerinden görememek de biraz tuhaf. Onu kapatsak mı acaba?
zaten hocam bir an önce diğerini de yapın diye bize söylerler.
Yapalım.
Biz de işte iki üç gün sonra diğer gözü yapıp simetriyi sağlayıp, paralelliği sağlayıp hastanın daha konforlu bir görüş e, elde etmesine yardımcı oluruz.
Yapıyorsunuz. E, gözünde astigmatı olan kişilere e, özel bir akıllı lens var mı peki?
Tabii ki var. E, torik akıllı lens diye tabir ettiğimiz astigmatik akıllı lensler var. Yani yakın, orta ve uzak mesafeyi düzeltmesinin yanında astigmatik değeri de düzelten akıllı lenslerdir. Bunları tabii özel ölçüm metotlarıyla hastanın göz haritalarını çıkararak, ameliyat öncesi detaylı tetkiklerini yaparak tespit ediyoruz. Eğer hastanın astigmatik düzeltmeye gereksinimi varsa, yani astigmatı varsa, yüksek astigmatı varsa bunu da aynı operasyonda akıllı lens takarak astigmatını da ortadan kaldırmış oluyoruz. Yani özetleyecek olursak miyop, hipermetrop ve astigmatta kalıcı çözüm sağlıyor.
Çok güzel.
Özellikle yüksek diyoptrilerde. Yani lazer cerrahisi yapamadığımız, hmm. gözü lazer cerrahisine uygun olmayan yüksek hipermetroplarda, örneğin on derece, on dört derece, on beş derece hipermetropik hastalarda akıllı lens uygulaması yapıldığında hasta hem yakını hem ara mesafeyi hem de uzak mesafeyi e, rahatlıkla görebilmekte.
Evet.
Beraberinde astigmatı varsa bunu da düzeltebilmekteyiz.
Çok güzel. Peki e, göze dokunmadan lazer gerçekten adı gibi göze hiçbir şekilde temas etmiyor mu? Biraz no touch lazerden bahsedelim dilerseniz.
Evet, aynı adında olduğu gibi göze dokunmadan yapılan bir cerrahidir. Çok enteresan, göze gerçekten dokunmuyoruz. Hasta lazer cihazının altında bir ışığa bakıyor, hiç temas etmeden sadece bir sıvı damlatarak hastanın ışığa bakmasını söylüyoruz. Saniyeler içerisinde hasta göz kusurundan kurtuluyor. Burada gözün e, numarasına bağlı olarak bu tedavi süresi değişmekle birlikte ortalama otuz otuz beş saniye içerisinde, e, yüksek diyoptrilerde bu kırk beş elli saniyeye çıkabilir. E, gözlüklerinden hastanın kurtulması mümkün. Bu no touch lazerin, yani göze dokunmadan yapılan,
Hmm. Ve göze değmiyor mu?
e, göze kesinlikle dokunmuyoruz. Bunun çeşitli avantajları var tabii.
Neler avantajları?
E, en büyük avantajlarından bir tanesi özellikle gözüne dokunulmasından rahatsız olan, e, bu konuda ürkek olan hastalar için çok ideal bir yöntem. E, oldukça e, kolay bir yöntem hasta açısından, konforlu bir yöntem. E, bunun dışında gözü daha önceden lazer tedavisine müsait olmayan göz yapılarında uygulanabilir olması diğer bir avantajıdır. Özellikle gözünün ön saydam tabakası ince olan hastalarda önceden sizin gözünüz lazere uygun değil deyip lazer tedavisi gerçekleştiremiyorum.
Hı hı. Yapamıyordunuz.
Aslında en büyük hasta spektrumu, en büyük hasta portföyü bu hasta grubudur. Yani daha önceden gözü lazere uygun olmadığı halde günümüzde uygulanan hasta grubu. Bunlara no touch lazer tedavisiyle gözlüklerinden kurtarmamız mümkün.
Hı hı. İşlem sonrasında peki ya da işlem esnasında bir riski, işlem sonrasında da yan etkileri var mı diye sorayım.
Klasik lazer tedavilerine göre işlem esnasında bir riski yok. Yok denecek kadar az. Çünkü klasik lazer tedavilerinde gözün Üzerine bir vakumla basınç uyguluyoruz ve gözün ön saydam tabakasından bir zar tabaka keserek kaldırıyoruz. Lazeri onun altına uyguluyoruz ve tekrar o tabakayı yayıyoruz. Bu tabii daha travmatik bir işlem. Hasta bundan korkabiliyor, birazcık da acı hissedebiliyor. Ve bu esnada bazı sorunlarla da az da olsa karşılaşabiliyoruz. Fakat no touch lazer tedavisinde gözün ön saydam tabakasına kesinlikle temas etmiyoruz. Sadece lazer ışık hüzmesiyle yapılan bir tedavi olduğu için hmm. operasyon esnasında hem işlem daha kısa sürüyor hem hasta herhangi bir risk teşkil etmiyor. Hasta gözünü oynatsa bile, görme alanından çıksa bile otomatik olarak lazer cihazı duruyor. Bazen hastalar onu bize soruyor. Hocam ya gözümü oynatırsam? Biz çünkü ışığa bakmasını söylüyoruz ve hastalarımızın büyük bir çoğunluğu da ışığa bakıyor.
İster istemez bir refleks yaşanabilir.
Refleks olarak ufak tefek sapmalar olsa bile çok üst düzeyde bir yazılım programıdır bu. Cihaz onu e, takip ederek e, gerektiği yerde büyük hareketlerde durup e, tedaviye ara verebiliyor.
Takip mi ediyor?
Sonrasında tekrar devam ediyoruz.
Devam ediyorum. E, miyop ve hipermetropu olan e, birisi bu tedaviyle iki görme kusurundan da e, aynı anda kurtulabiliyor mu?
Kurtulabilir. Miyop, hipermetrop ve astigmat gibi görme kusurlarının ya da mix astigmat dediğimiz karışık astigmat e, göz kusurlarının tedavisinde no touch lazer de kullanılabiliyor. Fakat dediğim gibi ister no touch lazer olsun, ister akıllı lens olsun, ön değerlendirme çok önemli. Burada hastanın
Ya evet, onu soracaktım. Mesela gelen her hastaya aynı tedaviyi mi uyguluyorsunuz? Nasıl kişiselleştiriyorsunuz?
hastanın yaşı, e, görme kusurunun derecesi burada çok önemli. Hı hı. Örneğin hasta kırk yaşın altında, miyopu var, miyop astigmatı var. Onlarda genelde yakın problemi pek olmaz. Onlarda no touch lazerle hastanın e, tedavisini gerçekleştirebiliyoruz. Ama hastanın yaşı kırk yaşın üzerinde ve yakın görme problemi de devreye girmişse, özellikle okuma gözlüğü kullanıyorsa, beraberinde araç kullanırken de gözlük kullanıyorsa, bu hastalarda da daha çok akıllı lens tercih ediyoruz. Hmm. Hastanın beraberinde kataraktı varsa gene akıllı lens tercih ediyoruz. E, kataraktı olanlara no touch lazer yapmıyoruz. Hmm. Çünkü daha kalıcı bir tedavi olmasını arzuluyoruz. Burada dediğim gibi hastanın yaşı da çok önemli. kırk yaş altı ve kırk yaş üstü diye bunları ayırabiliriz. Hı hı. kırk yaş üstüne daha çok akıllı lensi tercih ediyoruz. Ha, akıllı lens kırk yaş altı yapılamaz mı? Yapılabilir. Lazer tedavisiyle, no touch lazerle veya diğer lazer tedavi yöntemleriyle düzeltemeyeceğimiz numaralar karşımıza çıkarsa.
Tabii.
Örneğin hasta on dört derece hipermetrop, on altı derece hipermetrop. Onlar da kalıcı göz içi lensi, yani premium lensler, akıllı lenslerle tedavi yöntemini seçiyoruz.
Evet. Ee, birazcık da sarı noktadan bahsedelim. Sarı nokta hastalığı nedir?
Sarı nokta hastalığı gözümüzün görme merkezinin ilerleyici bir hastalığıdır. Bizim pek e, sevmediğimiz, e, hastanın e, yaşam konforunu oldukça bozan, hı hı. E, gözümüzün A tabakası diye tabir edilen retina tabakasında görmemizin yüzde doksanından sorumlu ana merkezin deformasyonudur.
Orada e, burada çeşitli faktörler devreye giriyor.
Neden oluşuyor peki bu nokta?
En e, önemli e, yatkınlık e, genetik faktörlerdir.
Çok görülüyor mu sarı nokta hastalığı?
Biz çok görüyoruz.
Ya.
Daha doğrusu bu tip hastalar bize çok geliyor. Bunlar daha çok ileri yaş hasta gruplarıdır.
Hmm. Nasıl görüyor sarı nokta hastalığı olan birisi?
E, ortasını siyah görürler. Yani baktığı merkezi görme bunlarda yoktur.
Baktığınız yerin değil mi?
Evet. Baktıkları yerin ortasını siyah, çevresinden görmeye başlar. Yani çevresel bir görme vardır ve görme tedrici olarak giderek azalır. Hmm. Dolayısıyla hastalığın temel özelliği ilerleyici olmasıdır ve görmeyi ciddi anlamda tehdit etmesidir.
Nasıl bir tedavisi vardır?
Burada sarı nokta hastalığının tipine göre tedavi yöntemleri değişmekte. Yaş ve kuru tip diye kabaca iki büyük gruba ayırabiliyoruz. Yaş tipte göze çeşitli iğne tedavileriyle ilaç enjeksiyonları yaparak sarı noktanın ilerlemesini durdurmaya yönelik işlemler yapıyoruz. Yani hastalığı bir nevi kurutmaya çalışıyoruz.
Hmm. Evet.
Bir de direkt kuru tipi var. Kuru tipte sarı nokta. Bunlar da ilaçlarla tedavi, ağızdan alınan bazı destek gıdalarla tedavi yapılabildiği gibi günümüzde göz içine özel mercekler yerleştirerek özellikle görmesi çok ileri seviyede düşmüş, günlük yaşamsal fonksiyonlarını yerine getiremeyen ileri evre sarı nokta hastalarında hastaların günlük aktivitelerini, faaliyetlerini yerine getirebilecek düzeyde bir görme sağlamak amacıyla az da olsa gözün içerisine özel mercekler yerleştirerek sağlam kalan görme alanlarından, retina alanlarından görmeyi büyüterek hastanın bir miktar daha görmesini sağlayabiliyoruz günümüzde.
En azından değil mi? Evet.
Tabii ki normal bir gözün gördüğü görme gibi olmuyor bu. Ama e, düşünün, dişini fırçalayamayan, elini yüzünü yıkamakta zorlanan, evin içerisinde bile yürüyemeyen bir hasta grubu düşünün.
Of.
Hı. Görmesi bir metrenin altına düşmüş. Bunlarda siz üç dört metre görme ya da bir yüzde beş bir görme sağladığınızda hasta, hasta için çok büyük bir konfor oluyor.
Onlar için çok büyük değişim değil mi?
Dolayısıyla kendi işlevlerini, e, temel işlevlerini yapabilir hale geliyor. E, Bunun için de bir takım cerrahi metotlar da günümüzde mevcut. Tabii bunların hepsi kendi içinde özel olarak değerlendiriliyor. Yani her sarı nokta hastası aynı değildir. Hı. Dediğim gibi hastanın yaşı, retinanın tutulma derecesi, dejenerasyonun boyutuna göre çeşitli tedavi modellerini uyguluyoruz hastalarımıza.
Daha başlarda yakalanırsa e, tedavide daha etkili olur diye bir şey var mıdır?
Daha etkili olunabiliyor ama burada hastalığın seyri çok önemli. Biraz önce söylediğim gibi genetik faktörler bu hastalığın oluşmasında çok önemli. Özellikle ailesinde sarı nokta hastalığı olanların te, e, mutlaka muayene olmalarını öneririz.
Hmm.
Hastalık daha çok elli beş altmış yaş üzeri görülen hastalık. Tabii çevresel faktörler de etkiliyor. Ee, yaşın e, dışında, e, genetik faktörlerin dışında yaş çok önemli. İleri yaş, özellikle altmış yaş üzeri, yetmişli, seksenli, doksanlı yaşlarda hastalık giderek artıyor.
Hı hı.
E, bir de ultraviyole. İşte o yüzden hastalarımıza mutlaka güneş gözlüğü takmalarını öneriyoruz.
Korunmak gerekiyor. İyi bir güneş gözlüğü ama değil mi bu arada?
İyi bir güneş gözlüğü, yani ultraviyole korumalı güneş gözlükleri hem katarak gelişimini engellemesi açısından hem de sarı noktayı engellemesi açısından önemlidir.
Evet. Önemli. Peki e, hocam kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra devam edeceğiz. Buyurun.